Bu traktör sıradan bir test parkuruna değil, Afrika çöllerine, Güney Kutup noktasına, dünyanın en zorlu coğrafyalarına gönderildi. Dünyada çöl rallisini tamamlayan ilk ve tek traktör oldu. Çünkü üreticisi sınırları görmek istiyordu. Sahra çölünde üç bin kilometre yol yaptı. Her koşulda neler yapabileceğini kanıtladı. Ve şimdi o büyük yolculuğun ardından üretildiği yere, Fransa'daki Beauvais Massey Ferguson fabrikasına döndü. Ve biz de oradaydık. Bigsmall bu hafta sizi Fransa'ya, traktörün doğduğu yere götürüyor. Burası Avrupa'nın en modern traktör fabrikası. Bu dev tesiste her beş dakikada bir yeni bir traktör üretiliyor. Çok az kişinin girebildiği alanlara girdik. Test pistine çıktık, tozu dumana kattık ve evet, bazen basketbol da oynadık. Markanın bin sekiz yüz kırk yedi yılında Kanada'dan başlayan yüz seksen yıllık öyküsünü barındıran müzeyi gezdik. En yetkili isimlerden geleceğin tarım teknolojilerini dinledik. Sonra kameramızı fabrikanın kalbine çevirdik. Bir traktör nasıl üretilir sorusunun cevabını sizler için görüntüledik. Ve üretim başlıyor. İlk adım şasi. Tüm yapının taşıyıcısı burada doğuyor. Motor ve transmisyon birleşiyor. Her parça milimetrik hassasiyetle monte ediliyor. Kabinler ayrı bir üretim hattında toplanıyor. İçerisine girdiğinizde bir traktör değil, adeta bir otomobil kabini hissi veriyor. Joystick kontroller, dokunmatik ekranlar, akıllı yönetim sistemleri. Hepsi bu hatta monte ediliyor. Ardından dış gövde boyanıyor. Kalite kontrol her rengin önüne geçiyor. Robotlar ve insanlar birlikte çalışıyor.
Çiftçiden bahsediyoruz, çiftçi odaklı izliyoruz, çiftçinin yanında diyoruz. Bir de çiftçi koşullarında olmak lazım. Onların çalışma koşullarını arada bir deneyimlemek ve gerçekten ihtiyaçlarını doğru anlamak adına da bizlerin tarlada e, gerçek koşullarda bu işin nasıl yapıldığını görmemiz lazım.
Evet.
Ve Massey Ferguson'un en son lansmanını yaptığı ürünleri birebir denemeleri, tarlada ekipmanlarla gerçek koşullarda e, simülasyon değil, e, denemelerini sağlamak için buradayız. Arkamda görmüş olduğunuz beş M serisinin lansmanını Türkiye'de yaptık. Ve Konya'daki lansmandan sonraki biliyorsunuz